Merhaba arkadaşlar, adım Abbas. E, Manisa Celal Bayar Ünü- Üniversitesi'nde dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere e, aslında bir ödev olarak sun, sunmam gereken bir proje bu. Java Spring Boot ile A P I geliştireceğim. M V C, M V C mo- şeyini kullandım. M V C Model View Controller yazılım mühendisliğinde kullanılan bir mim- mimari desen olarak onu kullandım. Kullanıcı yüklü miktarda verinin sunulduğu karmaşık uygula- uygulamalarda veri ve gösterim soyutlanması es- esasına dayanır. Şimdi eee M V C'nin ilk M'sini uygulayacağız. Onu göstereceğim. Modelimiz Modelimiz şu şekilde tanımladım. Employee diye bir class'ımız var, sınıfımız var. Entity olacak şekilde. Aynı zamanda da serializable edilebilecek bir e, sınıf tanımladık. Burada gerekli hmm, field'ları tanımladım. Name, email, job title, phone, image, U R L olmak üzere. Burada da işte bir boş bir constructor oluşturdum. Burada da değer alan constructor oluşturdum. String değerlerimizi döndürdük. E şimdi e, şeye geçelim. Repository'mizi göz atalım. Repository'mizde de J P A repos- repository'den şey yaptım. Burada hazır fonksiyonlarımız var. İşte e, list, delete, e, get employee by I D, get employee by name gibi güzel bir şey sağlıyor bize. Employee repository'mizde servise gönderdik. Servise burada employee rep- repository'ni şey yaptık. Dependency injection. Hmm. Burada da işte find all employee, update employee, find employee by I D, bir de sil olmak üzere onları tanımladım. Şimdi de kontrolümüz, REST controller'ımıza bakalım. REST controller'ımızı burada tanımladım. REST controller'ımızda yine ser- şey, servisi, servisim, servisimizi tanımladım. Ee, burada da işte list, önce bir liste listeleyelim. Bakalım şu şekilde. Buraya gelelim. C L S H T T P get olacak şekilde H T T P localhost localhost doksan yedi doksan yedi employee list. Hmm, şu employee burada yanlış yaptım. H T T P local, evet, gördüm hatamı. Localhost doksan yedi doksan yedi employee'den list hali dönecek bize. Evet. Şimdi e, boş boş dönmesinin sebebi manuel şey eklemedim. E, veri, tam, veri tabanımız boş olduğu için şu şekilde döndü. Burada da başka göstereyim repository şu şekilde. Şimdi de e, proje, yani sadece şimdiye kadar oluşturduğum bu kadar. İyi günler herkese, kolay gelsin.